Gece on birden sonra bir şey yemek yok aşkım, tamam mı?
Neden kilo mu aldım?
Yarın operasyona giriyorsun ya, unuttun mu?
Aa, ne operasyonu?
Benim sevgili karım göğüslerini büyütmek istiyor anneciğim. Yani tabii ben ihtiyacın yok dedim ama ısrar ediyor. E, o bir şey isteyince benim için dünya durur biliyorsun. Değil mi aşkım? Hadi afiyet olsun.
Her gün yeni bir icat çıkarıyorsun Azra. Yani kızım ameliyat ameliyattır. Hayır yani ihtiyacın olsa neyse de.
Ee, müsaadenizle Sevim anne. Cihan. Cihan. Ya Cihan sen ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ne yapayım aşkım? Annemin yanında ben istiyorum diyemezdim ya. Ayıp olur, utanırım ben.
Ben göğüslerimi büyütmek istemiyorum. Ya bir de sen bana sormadan gidip operasyon tarihi mi aldın?
Dün gece sordum ya aşkım. Sana böyle bir şey yapalım dedim. Sen de olur der gibi baktın.
Cihan lütfen yapma. Hem ben öyle bakmadım ki. Ya ne olursun vazgeç, ben istemiyorum.
Ama ben daha büyük göğüslü bir karım olsun istiyorum.
Ya git kendi öyle birini bul o zaman.
Azra'cığım o ne biçim laf? Ben senden vazgeçer miyim hiç? Hı?
Ya Cihan ya. Dayanamıyorum artık. Ya bıktım. Ne zaman bitecek bu işkence?